İşte lise bitmiş, üniversiteye başlayacağım vesaire, hayatı işte böyle geniş bir şekilde ne yapacağım falan filan gibi böyle kararlar aşamasındayız. Bir hasbelkader işte Güzel Sanatlar Akademisi'ne gideceğim, oradan resim bölümünden ressam olmakla karikatürist olmak arasında bir yerde duruyorum. Ama her ikisinde de bir sorunum var. İşte bir tablo yaptın, altına imzanı atıyorsun. Oradan senin resmin olduğunu anlayacaklar. Karikatür yapıyorsun, yine imzanı atıyorsun. Ya ben ne yapayım, ne edeyim derken benim isimde bir hayli uzun. Abdülkadir Bahrettin Elçioğlu. Ya bunu yazmaya kalksam çerçeve olur. Dört bir yanını sarar. Aslında bu daha ilkokul yıllarından başlayan bir sorundu benim için. İşte herkesin bir imzası olsun. İmza atacağız yani imzamız olsun vesaire gibi bir şey. Herkesin de imzası var tabii. Ya ben bütün ismimi mi yazayım yoksa bir kısmını mı yazayım falan derken o sıralarda hayatımı kurtaran bir şair oldu. Nereden bilmiyorum, işte evde Milliyet Sanat dergileri alınırdı falan, orada mı görmüşümdür, orada görmüşümdür. Bir isim daha vardır, o iki isimden de bahsedeceğim. İsterseniz diğer isimden bahsedeyim, sonra işte Astrolist gibi asıl kahramana geliriz. İşte isim uzun, soyad uzun, ikinci bir isim var falan filan. Fakat bir de hayatta şöyle bir şey var. Duymuşum bir yazar. TarıkDursunK. Vay baba ya. Otomatikman adama K soyadını vermişler diyorum. Ne kadar güzel. Ondan sonra ya bizimkiler de uzatmışlar uzatmışlar vesaire. O sıralarda yine işte Milliyet Sanat Dergilerinden bir şairin ismini gördüm. A. Kadir. A. Bir yerden bana benziyor. Çünkü ben şey de göremiyorum. Etrafımda Abdülkadir isminde kimseyi de göremiyorum. Üniversite yıllarıma kadar. Hatta karikatür yapmaya başladığımda Abdülkadir Tamer. A. Bir aynı isimde birini buldum diye. Dolayısıyla A. Kadir ismi de benim dikkatimi çekmişti. A. Kadir. Bak A. Kadir diye kullanılmış. Sonradan öğrendim ki onun da ismi Abdülkadir'miş. Ve dolayısıyla A. Kadir diye bir kısaltma kullanıyor, mahlas kullanıyor. Ve o yıllarda, ilkokul yıllarımda falan bir baktım A. Kadir diye imzamı atmaya başladım. O zamana kadar da sürdü. İşte A. Kadir'le buluşmam böyle oldu. Şimdi A. Kadir kim diyorsunuz? Belki tam ismini verirsem bir yerden aklınıza bir şey gelebilir mi? İbrahim Abdülkadir Meriçboyu. Adamın ismi böyle. Çok önemli bir Türk şairi. Tabii bugünlerde pek kimsenin bilmediği bir isim olabilir ama eskiler hatırlarlar A. Kadir'i. A. Kadir'in de işte Milliyet Sanat Dergisi'nde çıkan şiirlerini biliyorum vesaire. Bir yandan da çevirmenliği de var. İşte en babalarından biri Azra Erhat'la birlikte Homeros'un İlyada'sını çevirmişler. Bir de benim elimden düşüremediğim bir kitabı vardır. Bugünün diliyle Hayyam.
Hayyam'ın şiirlerini damıtarak bugünkü Türkçe'ye çevirerek yayınlamıştı o yıllarda. Ben de Yazko yayınlarından almıştım. A. Kadir'le buluşmam böyle oldu. A. Kadir'i size biraz tanıtmam gerekirse 1940 kuşağı toplumcu şairlerimizden diyebiliriz. Tabii toplumcu deyince de o yıllarda sosyalist denilemiyor, toplumcu deniliyor. Toplumcu şairlerimizden biri. 1917 yılında Eyüp'te doğmuş sanatçımız ve tabii asker olmak için de Kuleli'ye gidiyor. Kuleli Lisesi'ni bitiriyor. Fakat Kara Harp Okulu'nu okurken de Nazım Hikmet'le birlikte suçlanıyorlar. O Nazım Hikmet'in meşhur bir davası var. İşte bir öğrencide kitabı bulundu diye komünizm propagandasından insanlar içeri alınıyor. Biraz bizim o geçmişte yaşadığımız Ergenekon'a da benzeyen örneklerden biri. Sanırım kaç yılları işte 1938 yılında Nazım Hikmet'le birlikte de 10 yıl hapse mahkum oluyor. 10 yıl gibi bir süre hapse mahkum oluyor ve içeride yatıyor şairimiz A. Kadir. Bunda da kalmıyor. Tabii sonra hukuk fakültesine gidiyor tekrar. Hukuk fakültesini bitiriyor. 1943'te de bir şiiri sebebiyle yeniden içeri alınıyor ve sürgüne gönderiliyor. 1980'de de 12 Eylül darbesi olduğunda da bir ay gibi yine içeride yatıyor şairimiz A. Kadir. Çok önemli şairlerimizden biri. Onu da 1985 yılında kaybetmiştik. Şimdi sizlere bir de A. Kadir'in bir şiirini okuyayım. Sanıyorum bu da ilk içeri alındığında, yani 10 yıl hapisle tutuklandığı yıllarda Nazım Hikmet'le birlikte yattığı zamanlar yazılmış bir şiirini sizlere okuyacağım. Mutlu Olmak Varken isimli bu şiiri şöyle. Hani bir dışarıda olsam hep yürürüm durmam. Benimle beraber yürür gökyüzü toprak. Hürriyet benimle beraber gökyüzü toprak ve özgürlük. Ne güzel şeyler. Hani bir dışarıda olsam belki günlerce uyumam. Sabahları yok artık o kahpe uyanışım. Duvarda kaldı gözlerim dalmışım. A. Kadir benim çok sevdiğim bir şairdir. Ve o sıralarda da 19. yüzyıl diyecektim neredeyse. 19 yaşımdayken mesela o zaman dilimlerinde bir hayli A. Kadir şiirlerini okur ve severdim. İşte o sıralarda bir plak çıktığı haberini aldım. Long play plak çıktığı haberini aldım. Hey dergisinde mi reklamını gördüm veya Hey dergisinde yazısını mı gördüm. Veyahut o zaman da hani albümü dinleyip yorum yaparlardı. O yazılardan birini okudum, hatırlayamıyorum. Ama hemen plakçıya gidip o plağı aldım. Çünkü plağın ismi Şarkılarla A. Kadir'di. Evet, o şairimizin şiirlerinden ve çevirilerinden bir albüm yapılmıştı. Hemen gittim o albümü. Kapağı da çok ilgimi çekmişti. Çünkü bir yanda A. Kadir, bir yanda da albümü yapan kişinin resimleri vardı. İllüstratif resimleri vardı hatırladığım kadarıyla.
Bu kişi Metin Özülkü'ydü. Metin Özülkü, A. Kadir'in şiirlerini besteleyerek Deniz İzgi ile birlikte bu plağı, bu albümü yapmıştı. Ve içindeki parçaları da aldığımda dinlemekten doyamıyordum, dinlemeye doyamıyordum. Metin Özülkü kimdi o dönemlerde? Benim yaşlarımda birisi. Fakat aynı şairi seviyormuşuz. İşte plan içine de baktığımda A. Kadir'in, daha o zaman yaşıyordu, A. Kadir'le birlikte fotoğraf çektirmişler. Stüdyoda onu konuk etmişler. Onların resimleri de vardı. O plak şimdi elimde değil. Kim bilir yeniden tekrar bulmaya kalksak kim bilir ne kadar paralar isterler. Ama pek de rastlayamıyorum açıkçası. Çok zevkliydi. İçinde A. Kadir'in resmi de vardı. Onunla sohbet ederken çekilmiş resimleri de vardı. Ve elimden düşmeyen bir plak olmuştu bu. Metin Özülkü ile de o şekilde tanışmış. Ve hala bugüne kadar da Hayyam çevirisinden olan Gümbür Gümbür isimli şiirin bestelenmiş hali ve yanı sıra da Bir Beşiktaş Tramvayı. Onu da dinlemeye doyamazdım. Hala da dinlemeye doyamam. Hatta onu daha sonradan Selda da albümüne koydu. İşte 90'lı yıllarda vesaire. Ama o şiirde şöyledir, sözleri de şöyledir. Bir Beşiktaş tramvayı aldı beni. Bir Beşiktaş tramvayı sana getirdi. Böyle bir aşkın sonu nereye vardı? 70 yıllık ömürden ne kâr kaldı? Bir 70'lik ömürden ne kâr kaldı? İyi düşün, iyi düşün Kadir. Bir daha dünyaya gelirsen Kadir, aynı yolu seçer miydin Kadir? İşte buradaki Kadir bölümleri Selda'nın yaptığı çalışmada çıkartılmıştı. Buna da çok kıl olmuştum açıkçası. Ama benim için çok değerliydi. O plağı da dinlerken, o bölümü de dinlerken keza gene açıklama bölümünde onların hem videolarını, işte Osti Müzik bunları tekrar YouTube videosu olarak çıkarmış. Ve işte Spotify'dan da albümü sizlere yayınlayacağım. Dinlersiniz, bakalım ne düşüneceksiniz siz de, onu da çok merak ediyorum. A. Kadir'i seven biriyle bu şekilde buluşmak benim için çok güzel olmuştu. Bu kişinin ismi de Metin Özülkü'ydü. Tabii Metin Özülkü kimdir falan dersek referanslar arıyoruz. Metin Özülkü daha çok Erol Büyükburç'la galiba çalışmış, onun grubunda çalışmış ve de Edip Akbayram'ın grubunda çalışmış bir gitarist veya müzisyen olarak biliyorduk. Tabii ondan sonra benim bağlantım koptu ve daha sonrasında 90'lı yıllarda Metin Özülkü ismini duyduk. Ama benim için hep Metin Özülkü denildiğinde şarkılarla A. Kadir isimli o long play aklıma gelir ki unutamam.
Daha sonradan Metin Özülkü pop standartında işlerin önemli bestecisi ismi oldu ama benim için hep aklımda Şarkılarla A. Kadir albümü unutulmazlarım arasında yer almıştı. Evet, zaman geçti. Ben Metin Özülkü'yü unuttum. O plak işte elimden çıktı ama hiçbir zaman unutmadım. Sonra yazıp çizmeye başladık vesaire işte. 80'lerin sonunda rock gruplarıyla, işte rock konserleriyle kimi zaman ben sunucu oldum. Onlar hakkında yazıp çizdim. O sıralarda yeni bir buluşma oldu benim için. Evet, 80'lerin sonunda bir grup vardı. Akbaba grubu. Akbaba grubunun vokalisti de Can Özülkü'ydü. Can, tam ismiyle o da onun da ismi uzun, 3 isimli. Can Orkan Özülkü. Akbaba'nın vokaliydi. Hoppala, yeni bir Özülkü daha hayatıma girmiş oldu. Can kardeşim, o da rock serüveni içinde Akbaba grubunun güzel bir elemanıydı. Akbaba grubunda bugünküleri hatırlatırsak ilk kurulduğu zamanki ismi Vulture. Vulture grubundan sonra da isimlerini değiştiriyorlar. Akbaba olarak müzik dünyasına devam ediyorlar. Onları nerelerde gördük? Onları işte BlueJean Festivali'nde hatırlıyorum. BlueJean Festivali'nde çıkmışlardı. İşte daha sonrası bir Alman grubu gelmişti Türkiye'ye, Grinder diye. Grinder grubuyla birlikte Pentagram Akbaba olarak sahneye çıkmışlardı. Bir de bayağı bol konserleri olmuştu. Hatta İstanbul dışında da 30'a yakın konser vermişler diye hatırlıyorum. Keza bir de onların Hey Boys isimli Hey dergisinin yaptığı ilk derleme rock kasetlerinden biriydi. Orada yer alan bir parçaları vardı. Ve Akbaba'nın da Uzelli firmasından çıkmış olan Moonlight isimli bir albüm vardı. Bu albümün de prodüktörlüğünü şimdi İstanbul dışında yaşıyor, güneyde galiba, Tuncay Özkınay üstlenmişti. Çok önemli bir albümdü. Dediğim gibi hayatımda işte 81'de Metin Özülkü Şarkılarla A. Kadir albümüyle hayatıma giren önemli müzisyenlerden biri oldu. Sonra sahneye bizim çıktığımız dönemde de öyle diyelim, Akbaba grubunun vokalisti Can Özülkü, önemli Özülkü'nün devamı olarak hayatıma giren isimlerden biriydi. Onlarla da konserlerini izledik, çok şeyler paylaştık, aynı dönemin insanlarıydık. Öykü burada bitmedi tabii ki. Aynı yıllarda, aynı dönemdeydi Can'la tanıştığımızda, işte Akbaba grubu devam ederken daha sonrasında birkaç yıl sonrasında H diye bir grupla tanıştım. H grubunun da vokalisti Pelin Özülkü'ydü. Onunla da daha önceki programlarda da bahsetmiştik, bir fotoğraf vardı, 35 yıl önceki fotoğraf. O fotoğrafı da sizlere anlatmıştım. Pelin'le ilk tanıştığım zamanlarda ve H grubunda vokal yapıyordu. Hatta Pelin o dönemlerde bana kızmıştı da. Ben tabii heavy metal gruplarını çiziyorum falan. Niye blues gruplarını çizmiyorsun? Niye Janis Joplin'i çizmiyorsun? Ki sevdiğini de biliyorum diye bana böyle kızmıştı. Ve konserde de harika vokaliyle onu dinlemiştim. Genç yaşında önemli bir yetenek olarak onun sesine hayran olmuştum. Daha sonraki yıllarda da Direnen Mızıkacıların müptelası olmuşum ki Direnen Mızıkacılar diye harika bir grubu vardı Hayal Kahvesi'nde çıktıkları. Müptelası olmuştum diyebilirim. Çok harika, eğlenceli bir gruptu ve müzikal tarzı da çok iyi olan bir gruptu Direnen Mızıkacılar. Dolayısıyla bugüne kadar da, yani diyelim 35 yıl öncesinden bugüne kadar da müzik zevkime giren özülkülerden biri de Pelin Özülkü'dür. Sizlere şöyle bir şey diyeyim. Kapakta da büyük bir yargı yapmış olabilirim ama bu benim yargım. Pelin'in vokali benim için ikinci sırada bir vokaldir. Çünkü birinci sırada AYTEN Alpman vardır. AYTEN Alpman'dan sonra da en sevdiğim, en renkli bulduğum vokaldir Pelin'in vokali. Şimdi o bunu duyduğunda, Pelin bunu <laughs> duyarsa programda falan da Pelin cüretkar görünür ama bir yanında çok utangaçtır. Mütevazilik yapar, bunu kabul etmez ama ben bunu kendi fikrimdir, rahatlıkla söylüyorum. Geçen hafta onun bir lansman konseri vardı. Orada dinlediğimde de çok abartmadığıma kanaat getirdim. Hatta daha az bile övdüğümü anladım. Gerçekten hem caza yakın bir vokal, hem blues'a yakın bir vokal. Caz vokallerinde genellikle böyle sesi farklı kullanmaları geçerli olur ki AYTEN Alpman'ı da o yüzden severim. Çünkü böyle hem böyle sigara içen bir ses gibi ağırlığı olan ve incelebilen, nüanslar verebilen bir sestir. Pelin'de de bu var. Benim için çok ayrıcalıklı bir ses. Fakat zaman içinde bence yeterince değer bulamadığına inanıyorum Pelin'in. Hatta konseri izlediğimde de, konseri neden izledim be adam onu anlatsanıza desenize. Pelin şu sıralar bir albüm hazırlıyor. Albüm hazırlıyor.
Şu ana kadar hani single single çıkartıyorlar ya, 3 single'ı çıktı. Birincisinin ismi Yasaklandım ve gerçekten güzel bir parça. Benim çok sevdiğim parçalardan biri oldu ve Pelin'in de vokalini çok iyi alabildiğimiz bir parça. Ardından Belki Ben De isimli parça tekli olarak çıktı, single olarak çıktı. Geçtiğimiz haftada 13 Haziran'da biz işte geçen hafta If Beşiktaş'ta albüm için bir lansman konseri vardı. O konser olmadan önce de bir iki gün öncesi Oh Ne Ala Mualla isimli rock'n'roll bir parçası da single olarak çıkmıştı. Ve biz geçtiğimiz haftada onu If Beşiktaş'taki verdiği lansman konserinde hazırladığı, yeni albüm için hazırladığı 8 parça ile canlı olarak dinledik konserinde. Gerçekten muhteşem bir konserdi o gün benim için. Ve Pelin'in arkasında da bizim çok alışık olmadığımız bir şekilde bir big band yer alıyordu. 12 kişiden oluşan bir big band yer alıyordu. Gerçekten muhteşem müzisyenlerden oluşan bir ekip ve sahneyi dolduran çok zevkli anlar yaşadık o gece. Pelin 8 parçanın tümünü çaldı. Ondan sonra da bizim daha çok işte Direnen Mızıkacılardan hatırladığımız tarzıyla da devam etti. Ve o konserde aklıma şu geldi. Yani Pelin'i izlerken baktığımda ya bu ülkede Tina Turner yaşasaydı ne olur dedim. Pelin bu duygu içinde bir müzisyen ve vokalist. Onu hissettim. Ama sizlere bir anekdot anlatacağım şimdi. AYTEN Alpman benim önem verdiğim müzisyenlerden biri olduğunu söylemiştim daha önce de. Fakat AYTEN Alpman benim için şöyle diyelim, Tina Turner Türkiye'de doğmuş olsaydı ne olurdu? Ve bunu çeviriyorum, AYTEN Alpman Türkiye'de doğdu diyorum. Bunda sert bir yaklaşım olacak ama bunda neden diyorum. AYTEN Alpman bir sıra işte 60'lı yılların başında hani caz müziğinde gelişmek için Stockholm'e gidiyor. Neden Stockholm? Amerika'ya da gidebilirsiniz ama Stockholm'e gitmek çok önemli o yıllarda, 50'lerin sonu 60'larda. Çünkü Stockholm'de, İskandinav ülkelerinde Amerikan cazcıları oraya gelip konserler veriyor. Çünkü Amerika'da siyahi müzisyenler önemsenmediği için 60'lı yıllarda Avrupa'ya Avrupalı dinleyiciden büyük bir merak var. Ve dolayısıyla da bu isimler İskandinav ülkelerine gelip oralarda konser veriyorlar veya işte müzik okullarında eğitmenlik yapıyorlar.
AYTEN Alpman da oralara gidiyor. Stockholm'e gidiyor. Oralarda işte Ella Fitzgerald'larla tanışıyor vesaire. Ve ülkeye de büyük ümitlerle dönüyor. Döndüğünde de ben de ülkemde caz yapacağım diyor. Ve bunu oradaki Türkiye'deki prodüktörlere söylüyor vesaire. Fakat dönem öyle bir dönem ki Fecri Ebcioğlu'yla Sezen Cumhur Önal yeni bir akım başlatmışlar. Yabancı parçaları alıyorlar, üzerine Türkçe söz yazıyorlar, aranje edip piyasaya sunuyorlar. Tabii AYTEN Alpman da o umutlarla dönmüş. Diyor ki ben caz yapacağım diyor. Fecri Ebcioğlu şey yapıyor. Sen şimdi cazımızı boş ver diyor. Biz yeni bir şey bulduk diyor. Onu yapacağız diyor. Neyi yapacaksınız? İşte bir İsrail parçasına Türkçe söz yazıp memleketim diye çıkartacağız. Hayat ondan sonra böyle devam ediyor. Ve AYTEN Alpman'ın Caz dergisindeydi. Zuhal Foca'nın çıkardığı Caz dergisinde yapılan bir röportajda okumuştum. AYTEN Alpman şey diyordu. Ya ben her girdiğim yerde caz yapılan bir yere girdiğimde evime girmiş gibi olurum diyordu. Ve cazla ilgili bir çalışma yapamadığı için içinde ukde kaldığını da hep belirtiyordu. Daha sonrasında da bir başkadır AYTEN Alpman diye galiba öyle daha önceki bir parçasıydı da ama onun caz yorumlarından oluşan bir albüm neyse ki çıktı en sonunda. Onu da zevkle arşivlerimizde tutuyoruz. Ama işte dediğim gibi bizim ülkenin böyle hoyratlıkları var ve bir süre sonra da evet AYTEN Alpman'ı zevkle dinledik, güzel işlerini gördük ama daha göremediğimiz bir sürü şeyin de olduğunu hissediyor insan, yapılamamış şeyleri. Dolayısıyla Pelin'i de izlerken aklıma o geldi. Ya Pelin albümlerden geçilmiyor olmalıydı. Müthiş bir yetenek bence. Fakat biz ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Mengene içine sıkıştırıp ortalama bir şeye benzetmeye uğraşıyoruz. Vasata benzetmeye uğraşıyoruz. Her şey orta karar kalsın istiyoruz. Ve dolayısıyla da Pelin Özülkü'yü de bence yeterince göremiyoruz gibi geliyor bana. Yeterince görme imkanımız olmuyor gibi geliyor. Ama ben açık söyleyeyim, bundan sonra eksiğimi kapayacağım. Pelin her nerede konser veriyorsa mutlaka canlı, canlı performans izlemeye gideceğim. Ki gerçekten muhteşem bir ses. Burada bir adam bu kadar neye bahsediyorsunuz dediğinde bunu Fazlasıyla hak ettiğini söyleyebilirim. Albümle ilgili, hazırlanan albümle ilgili şimdi 3 single çıktı ama tam tarihini bilmiyorum. Albüm olarak Spotify'da falan nasıl, ne zaman bulacağız onu da bilemiyorum. Yakın zamanda onu da bulabiliriz. Bu albümdeki çalışmada Pelin Özülkü, Emre Önbayraktar katkı vermiş, prodüktörlükte bulunmuş ki onun da çabasını hem konserde de gördük hem burada da gördük. Albümde de gördük. Bunu buradan belirtmeliyim. Keza Pelin'in bu çalışması bana göre evet biraz pop'a daha yakın olmuş olabilir ama canlı performansa falan o başka bir şey oluyor, onu da söyleyeyim. Ama ne yaparsa yapsın rock ve blues, caz vokal tadı kimse onu yok edemiyor, onu söyleyeyim. Yorumlarda çok zevkli hale gelmiş diyebilirim. Ama bizim arayışlarımızda hep ortalama gel geç şeyler olduğu için kaliteli şeylere de gereken önemi vermiyoruz diyorum. Buradan özellikle Pelin'in yeni çalışmalarını dinlemenizi tavsiye ediyorum. O günkü lansman konserinde de güzel şeyler de oldu. Ben hatta Pelin'le ve Can'la 35 yıl önceki fotoğrafı yeniledi. 35 yıl aradan sonra aynı fotoğrafı yeniledik diyebilirim. Aslında burada Pelin'i hep görüyorum tabii İstanbul'da da. Can uzun süre burada değildi. Onu da fotoğraf karesinde görebilmek ayrıca önemli oldu. Lansman konserinde önemli arkadaşlarımla da eski arkadaşlarımla da tekrar karşılaştım. Benim aziz dostum, yıllar süren, neredeyse 40 yıla yaklaşıyor, Kronik Özer. Kronik Özer'i de orada gördüm. Sohbet ettik. Fakat güzel bir şey daha oldu. Yıllar öncesinde bir isim vardı. Kutsal diye bir müzisyen, bir kadın vokal. Onun da çalışmalarını zevkle dinliyorduk. Fakat bir sıra yok oldu. O sırada da Amerika'ya gitmiş. Amerika'da yaşıyordu. Onun da Türkiye'ye geldiğini öğrendim. Onun da karede birlikte fotoğrafımız var. Herhalde onun da çalışmaları yoğunlaşacak burada diyoruz. Evet. Güzel bir gündü. Onu heyecanını hiç yitirmeden bir şekilde anlattım. Laf lafı kovaladı. Ama dediğim gibi Pelin'in vokali benim için ayrıcalıklıdır. Ve ne kadar dinleme olanağı bulursam da onu o kadar da keyif alıyorum. Bence durmasın, albüm üzerine bir albüm daha bekliyoruz diyorum. Ve bol bol konser bekliyoruz diyorum. Evet, benim sizlerle paylaşmak istediğim bir şey var. Evet, bu yayınları yaparken genç arkadaşlardan da yardım alıyorum. İşte bazı bilmediğim konuları şey yapıyoruz, açıklık getiriyoruz. Fakat bazı yerlerde de takılıyorum böyle. Mesela bu hafta bir şey gördüm. Hani abone olanlar denilir ya. Abone olanlar arasında -5 gördüm. Ya ne oluyor? Hani yanlış mı yazıldı falan, yoksa -5 aboneye mi düştünüz? Bazen bende de oluyor. Aa burası güzel, abone olayım diyorum hani destek verme açısından. Halbuki abone olduğum yere girip abonelikten çıkıyorum belki bilmeden. Acaba böyle bir şey mi oluyor? Size de uyarayım hani unutup tekrar abone olayım deyince de çıkıyor musunuz? Yani 5 kişi abonelikten çıkmış. Onu da gördüm. Eğer bilen varsa bana da iletebilirse yorumlarda sevinirim. Çünkü -5 nasıl oluyor? Yoksa benim hatamdan çıkıyorum bu adamın aboneliğinden falan deyip kızan mı oldu onu da bilmiyorum. Veya benim gibi hani şaşkınlıkla abone olduğun yere bir de abone olunca mı çıkıyorsun? O tip hadiseleri de tam bilmiyorum. <clears throat> Bilen varsa da bana söylerse de mutlu olurum. Keza işte karmaşıklaşıyor, işte katıl butonu, bilmem ne butonu vesaire gibi şeyler oluyor. Bilemiyorum, onları da daha inceleyeceğim, alışacağız herhalde falan. Bazı arkadaşlar teşekkür gönderiyor, katkı yapıyorlar. Onlara da buradan ben de teşekkürlerimi belirteyim. Tek tek isimlerini saymak istiyorum ama onların sayıları da gitgide artıyor. Dolayısıyla tek tek saymak da imkansız hale geliyor şimdi. Bir de bu katıl butonları bilmem ne üye falan filan gibi bir şeyler oluyor. Hani işte özel bölümler bir şeyler olabiliyor. Benim tabii kafamda şey var, ben onlardan anlamıyorum. Hani böyle bir gün oturalım, bir yere gidelim, sohbet edelim de diyebiliriz. Hani üyelik mi, katılım, katıl mı, öyle mi olacak falan. Bunları da araştıracağım, sizlerle paylaşacağım. Ancak sizlere gerçekten çok teşekkür ederim. Ben ilk başlarken biraz çekingen başladım. Fazla bir şey beklemeden başladım. Fakat ilginiz, alakanız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ve de işi çok ciddiye almaya başladım artık. Yayıncılık buraya gidiyorsa ben de bu şekilde zevk alarak bunu yapmaya kararlıyım artık. Bunları da sizlerle paylaşayım dedim. Evet, bu haftaki programımızı burada noktalıyoruz. Noktalarken de her zaman dediğimiz gibi hepinize müzik dolu güzel günler diliyorum.